Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz sizinle ilk önce tanışalım. Bizi tanıyın, kanalımıza abone olun, destek olun. Kanalımızda inşallah kazanç elde ettikten sonra bizim kızımızın tedavisinde kullanacağız. İndi de tedavi görüyor ama daha da iyi tedaviler görmesi için biz bu kanalı açtık. Aha, indi tanışalım. Bu bizim büyük kızımız. Serebral palsi ile savaşıyor ve İnşallah büyük bir yere geldi. Dilek'in tedavileri halen sürüyor. Nevroloji tedavi görüyor. Psikoloğa gidiyor. Dil terapisi, duyu bütünleme, yani tedavimiz gidiyor. Ama daha da iyi yere gitmek için biz daha da iyi yerlere gitmek için daha da bilirsiniz de bir maliyet, yani bütçemiz lazım. Aha, bu bizim Melisa'mız. Melisa evimizin neşesi ve küçüğü. Çok tatlı ve eve neşe saçıyor. Göründüğü gibi de yerinde duramıyor. Bu da Deniz, evimizin erkek kardeşi. Deniz çok başarılıdır ve derslerinde çok güzel resimler çiziyor. Derslerini birincilikle bitirdi, birinci sınıfı ve çok da güzel el becerisi var. Ve arkadaşlar, biz sizinle bir oyun kurduk. Biz sizin için bir oyun kurduk. Yani biz sizin için oyun kurduk. Gördüğünüz gibi sandalyelerimizi düzdü ve ilk önce sandalyelerin altından keçip ilk önce kapıya çatan oyunun birincisidir. Yani kazananıdır. Ve bu 3 tur olacak bu oyunumuz. Ya da 5 tur yapalım. 5 tur olacak oyunumuz ve yani de kazanan kaç turunu kazandıysa birinci o olacak ve birincimiz öz istediği hediye biz ona, yani öz ödülünü özü seçecek ve biz onun ödülünü onun için alacaq. Alıp ve həmin ödülü də sizlərlə paylaşacağız inşallah. Bir, indi taş kağıt makas. Taş kağıt makas görelim kim kazanacak.
Tamam.
Dur.
Ben sen
Yox, gəl Melisa, hələ yox. Melisa, indi gəlin. 3 deyəndə başlayın, hələ yox. Melisa gəl. 1 2 3 Başla. Aa, oyunu kazanan Deniz. İndi isə arkadaşlar bizim yarışı Deniz kazandığı için Dilek'le Deniz yarışma hakkı kazandı. 1, 2, 3.
Dilek, Dilek tez ol. Diliş, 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 Diliş. Diliş, Diliş. Ay Diliş, Diliş kaldı. Aha. Arkadaşlar indi ikinci tura başlıyoruz ve ikinci turumuzda 10'a kadar sayıyoruz ve 10 rakamı kime gelirse ilk yarışmacımız odur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk yarışmamız Deniz. Gel Melisa. İndi ikinci yarışmamızı sayaq. Melisa gel. İndi ikinci yarışmamız için, yarışmacımız için de 10'a kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci yarışmamız Dilek. 1, 2, 3 Diliş. Tez ol Dilek. Tez Diliş. Bu defa sen kazan. Tez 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 ol Dilek. Tez ol Dilek. Dilek tez ol Dilek. Dilek Diliş. Aha, bu turumuzda ilk kazanan Deniz. 1, 2, 3. Aha, Deniz iki turu da Deniz kazandı. İndi geliyoruz. İndi ise 15'e kadar sayıyoruz ve 15 rakamı kime gelse üçüncü turumuzun ilk yarışmacısı o olacak. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İlk yarışmamız Dilek. İndi ikisine ses. Aşkım sen de, sen de tatlım. <laughs> Otur, otur annem. Sayayım, sayayım bak Dilek'le kim yarışacak bakalım. Oy benim minnoşum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İkinci yarışmamız Melisa. Ha, gel. 3 diyende başlarsın. 1, 2, 3. Dilek tez ol Dilek. Diliş tez ol Diliş Diliş. Aa, Melisa kazandı. Deniz'le yarışmaya Melisa devam edecek. 1, 2, 3. Deniz kazandı.
Sen kazandın
İndi dördüncü turumuza başlıyoruz ve dördüncü turda kazanan artık ödülü hak edecek. Ve indi ise iki defa Deniz Melisa kazandı. Arkadaşlar 3 turda 4 3 turda 4 tur mu 3 tur mu? 4 turda 2 defa Deniz kazandı. 2 defa Melisa kazandı. Bir defa Diliş kazanmadı. Ama Diliş'in sabah doğum günüdür. Biz sabah Diliş'e doğum günü partisi hazırlıyoruz ve bugün Diliş'e Pamuk Prensesli pasta yapacağız arkadaşlar ve pastamızı da sizlerle paylaşacağız. İnşallah bugün videomuza beğenilerinizi, like'larınızı atarsanız çok çok seviniriz. Ha, indi ise biz başlıyoruz arkadaşlar. İndi başlıyoruz biz 5. turu, yani son turda. Bu turda kim kazanırsa birinci yerde onun olacak ve onun ödülü. İkinci yerimize de biz ödül vereceğiz. Ve ikinci yeri de kim kazansa ona da ödül var. İndi arkadaşlar, indi 20'ye kadar sayıyoruz ve 20 hangi kiminde gelirse 20 rakamı o yarışmaya başlıyor. 1, 2, 3 saymaya başlıyorum. Gel mesela seçim var Melisa.
Ama ben. Ben
Ha gör. Niye bacından sen? Sen bacını otur hele. Dur sayayım 20'ye kadar say. 1 Melisacık. 2 Deniz. 3 Diliş. 4 Deniz. Melisa yürü.
O gitsin.
Melisa. Arkadaşlar bizim cıvıl cıvıl Melisa'mız yerinde duramadığı için biz sayıyı tezden yeniden başlıyoruz. Tezden. Aha, 20'ye kadar sayıyoruz. 20 rakamı kimde tutar, kime geldiyse o bizim ilk yarışmacımız olacak ve son turumuzun ilk yarışmacısı. Aha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. İlk yarışmamız Deniz. Melisa hele, hele seçim var. İkinci 20'yi sayıyoruz ve arkadaşlar ikinci yarışmamızı bakalım Melisa'ya Dilek mi olacak? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. İkinci yarışmamız Dilek. Melisa beklemedi. Annem bekliyor, annem gel. Onlar yarışsın ve kazanan Melisacık'la yarışacak. Ay Melisacık'la. <laughs> Gel Diliş başla.
1, 2, 3. Diliş hızlı, diliş, diliş hızlı, Dilek, Dilek hızlı, hızlı, Dilek hızlı. Dilek hızlı, Dilek hızlı, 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 hızlı. Dilek hızlı, Dilek hızlı, Dilek hızlı, hızlı. Aa, Deniz çarptı. <laughs> Dilek de tamamlasın parkurunu. Çünkü bu Dilek'in tedavisinde de böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Yani parkurlardan geçiyoruz, altından, üstünden gezmek, bunlar yürümek, bunların hepsi Dilek'in tedavisinde kullanıyoruz ve aslında biz böyle oyunlar, böyle videoları aslında Dilek için yapıyoruz. Çünkü bizim Dilek'imiz, Dilek kazandı. Çünkü bizim Dilek'imiz
Sen ikinci oldun ya.
Çünkü bizim Dilek'imize böyle tedaviler çok lazım. İndi de Melisa ile Deniz başlıyor. 1, 2, 3. Son turumuzda, bu turumuzda artık galibimiz, yani kazananımız belli olacak. Aa, Deniz. Şimdi biz üzülme Melisa'm, gel. Sen bizim her zaman kazananımızsın. Bizim kazananımızsın sen. Aha, Deniz şimdi bizden ne istiyor onu bize için desin. Bizden ne istiyor Deniz?
Altılı Robokarpoli kutusu.
Oo, altılı Robokarpoli takımı. Oldu söz. İnşallah biz Deniz'in okul alışverişine giderken Deniz'e dedi istediği ödülü alacağız. Arkadaşlar biz kendimiz Azerbaycan'da yaşıyoruz. Türküz. Yani biz Türk, Ahıska Türküyüz. Bilmiyorum duydunuz ya duymadınız. Ahıska Türkleri aslında en çok Türkiye ve Azerbaycan, bir de Rusya'da yaşıyor. Ama biz de Azerbaycan'da yaşayan Ahıska Türklerindenik ve burada çok mutluyuz. <laughs> Ve burada Deniz okula gidiyor. Azerbaycan dilinde okula gidiyor. Azerice okuyor. Ve Azerbaycan dilinde, özür dilerim Azerice dedim. Çünkü Azerbaycan dilinde okuyor. Ve bu da bizim Melisa'mız hele çok küçücüktür. 3 yaş var. <laughs> Bu da bizim dilişimiz. Dileğimiz de hele ki okula gitmiyor. Bunu özel merkeze, psikolojik merkeze aparıyoruz. Orada tedavileri sürüyor. İnşallah bu Eylül ayından, yani sentyabr ayından Diləkdə evdə təhsilə, yəni evdə öğretmen, yəni müəllimimiz gəlib Diləyimizi dərs deyəcək və Diləyimiz də inşallah pedaqoji testdən sağlıqlı çıxdıqdan sonra, yəni bu il çıxdıqdan sonra Dilək də inşallah normal okula gedəcək. Bizim Diləyimiz aslında çox cəsurdur və Çok güçlü çocuktur. Dileğimiz utandı. <laughs> Çünkü bizim Dileğimiz çok başarıları var Dileğimizin. Dileğimizin hayatta daima yaşam savaşı verdi ve sonunda kazananımız Dilek. Əslində bugünkü yarışın kazananı Dəniz. Ama bizim hayatta kazananımız, ailemizde kazananımız Dilek'tir. Çünkü bizim Dileğimiz çok zorlu süreçlerden geçti. Aslında sabah arkadaşlar Dilek'in doğum günüdür ve biz Dilek'e çok güzel sürprizler, partiler ve aslında Dilek'in çok istediği Pamuk Prenses pastasını, yani tortunu pişireceğiz ve hazırlayacağız. Sizlerle de aşamayı çekebilsek, video kaydı alabilsek aşamasını, pişirme aşamasını ya da Pamuk Prenses süsleme aşamasını sizlerle paylaşacağız. Yok, aşamasını bir kaydedebilmesek, çünkü işimiz çok olacak. Biz artık Diliş'in partisine hazırlanıyoruz. Onda da sadece hazır halini sizlerle pastanın paylaşacağız. Sabah inşallah, inşallah Dilek hem de öz okulunda da doğum gününü geçirecek. Onu da sizlerle paylaşırız. Sağ olun arkadaşlar. İnşallah izlersiniz, abone olursunuz. Bize, Dileğe abone olursunuz. Sizin her aboneniz bizim Dileğimize, Dileğimizin tedavisinde bize çok yardımcı olacak. Şimdiden teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler Melisa. Melisa bay bay de. Aslında Melisa üzülmesin. Bizim Melisa'ya da sürprizimiz var. Aslında biz hediye alanda sadece birini almıyoruz. Hepsini alıyoruz ve hiçbirini birbirine saçmıyoruz. Seçmiyoruz. Çünkü bizim üçü de bizim canlarımız. Üçü de bizim yavrumuz. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Teşekkürler arkadaşlar.